Selam. Yaşamı, hayatı, sağlığı, doğayı, huzuru seven tüm yaşamcılar, hepinize kucak dolusu sevgiler. Yine bir video ile karşınızdayım, ben Filiz. Konuya başlamadan önce bize destek amaçlı videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız. Evet, başlıyoruz. Vücut frekansınızı biliyor musunuz? Biyofotonik alanında öncü bir biyofizikçi olan Alman Doktor Fritz Albert Popp, bütün canlı hücrelerin ışık saçtığı ve ışığın kaynağının DNA olduğuna dair araştırmasını yayınladı. Araştırma sonuçlarına göre DNA sadece tek frekans değil, birden çok frekans yayınlayabilir. Hem organizmanın içinde hem de organizmalar arasında foton alışverişi oluyor. Yani kelimenin tam anlamıyla her birimiz birer ışık parçasıyız. Daha önce de bütün canlıların yaydığı enerjiyi ortaya koyan ve bu enerjiyi kullanmanın yollarını arayan birçok araştırma yapılmıştı. 1920 yılında Dr. Raymond Rife belli frekansları kullanarak virüsleri ve bakterileri yok edebildiğini buldu. Nikola Tesla insan vücudunun yaydığı frekanslarla karışan dış frekansları yalıtabildiğimiz vakit hastalıklara karşı büyük bir direnç geliştireceğimizi savundu. İsveçli radyolog Björn Nordenström 1980'li yıllarda bir tümörün içine bir elektrot yerleştirilip doğru akım verilirse tümörün eridiğini bulguladı. Dr. Robert O. Becker The Body Electric adlı kitabında insan vücudunun elektriksel frekanslarını belgeledi. İnsanların frekansları, araştırmalar her canlının bir frekansa sahip olduğunu, megahertz olarak ölçülüyor ve dahası hepimizin çevremizdeki frekanslardan etkilendiğini gösteriyor. Geçen yüzyılın başında Amerikalı Doktor Bruce Tainio insanların ve gıdaların biyofrekanslarını ölçen bir alet geliştirdi. Esans yağlar uzmanı D. Gary Young'un da yardımıyla araştırma frekanslar ve hastalıklar arasındaki ilişkiyi incelemeye yöneldi. Bu ekip aynı zamanda esans yağların insan vücudunun frekansları üzerine etkisini de inceledi. Keşifleri çok ilginçtir. İnsan beyni 72 ila 90 MHz, insan bedeni, gündüz, 62 ila 68 MHz, soğuk algınlığı belirtileri, 58 MHz, grip belirtileri 57 MHz, Candida 55 MHz, Epstein-Barr 52 MHz, kanser 42 MHz, ölüm başlangıcı 25 MHz. Sağlıklı bir insan vücudunun 62 ila 68 MHz'lik bir frekans aralığı var. Hastalık ve rahatsızlıklar 58 MHz'de baş göstermeye başlıyor.
Esans yağlar insan tarafından kullanılan doğal maddeler arasında en yüksek frekansa sahip olan şey. Yukarıdaki frekans tablosunda bir uçta işlenmiş slash konserve yiyecekler dururken 0 MHz, öteki uçta en yüksek frekans ile gül yağı 320 MHz bulunmaktadır. Gülün aşkla ilişkilendirilmiş olması belki de bir rastlantı değildir. Tainio ile Young'un yaptığı testlerden biri de her ikisi de 66 MHz vücut frekansına sahip olan iki erkek üzerine yapılmıştır. İlk erkek eline bir bardak kahve almış ve o daha kahveyi içmeden 3 saniye içinde frekansı 58 MHz'e düşmüştür. Daha sonra bir esans yağını koklamış ve frekansı tekrar 66 MHz'e çıkmıştır. İkinci kişi kahveden bir yudum almış ve frekansı 3 saniye içinde 52 MHz'e düşmüştür. Fakat esans yağını kokladığı anda frekansı tekrar yükselmemiştir. Frekansının tekrar 66 MHz'e çıkması 3 gün sürmüştür. Demek ki frekanslarımız başka maddelerin ciddi bir biçimde etkisi altında. Araştırmada ayrıca olumsuz ve olumlu düşüncelerin frekanslarımız üzerindeki etkisi de incelenmiştir. Olumsuz düşüncelerin insan frekansını 12 MHz kadar düşürdüğü, oysa olumlu düşüncelerin frekansı 10 MHz kadar yükselttiği bulgulanmıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sağlıklı günler dilerim.